Değerli öğrencilerim, merhaba. Yeni bir ders ile birlikteyiz. Hiç düşündünüz mü? Bir gün hava güneşliyken bir anda neden bardaktan boşanırcasına yağmur yağıyor? Ya da televizyonda küresel ısınma diye duyduğumuz kavram hepimizin hayatını nasıl etkiliyor? İşte bugün ve bir sonraki dersimizde çevremize sürekli gördüğümüz bu olayların arkasındaki bilimsel sırları keşfedeceğiz. İklim ve hava olayları dediğimizde aslında sadece pencereden dışarı bakmakla kalmıyor, aynı zamanda geleceğin dünyasını anlamaya başlıyoruz. Bu yolculuğumuzun ilk bölümünde havayı gözlemlemeyi, rüzgarın neden estiğini, basıncın bu olaylardaki rolünü ve yağış şekillerini öğreneceğiz. İkinci dersimizde ise iklim nedir, ülkemizdeki iklim çeşitleri nelerdir, iklim ve hava olayları arasındaki farklar nelerdir ve hepimizi yakından ilgilendiren küresel iklim değişikliğinin konusunu ele alacağız. Bu arada videoların devamı için kanala abone olmayı ve beğenme butonuna basmayı unutmayalım. Şimdi hazırsanız bu ilginç yolculuğa başlayalım ve hava olaylarının şifrelerini birlikte çözelim. Değerli öğrencilerim, gazete, televizyon, radyolarda her gün hava tahmin raporları yayınlanmaktadır. Eğer hava durumundan etkilenecek bir işimiz varsa hava tahmin raporlarını dikkatli bir şekilde takip ederiz. Özellikle mesleği hava şartlarından etkilenen kişiler, örneğin pilot, denizci, balıkçı, çiftçi gibi meslek grupları için havanın durumu çok önemlidir. Hava şartları dünyanın güneş ışınlarını alma durumuna ve havayı oluşturan maddelere göre değişir. Daha önceki yıllarda dünyanın katmanlardan oluştuğunu öğrenmiştiniz. Bu katmanlardan biri de hava küredir. Dünyayı dıştan saran gaz tabakasına atmosfer denir demiştik. Atmosfer bir karışımdır. Buradaki görselde de görüldüğü gibi atmosferin yüzde yetmiş sekizi azot, yüzde yirmi biri oksijen ve geri kalan yüzde birlik kısmında ise argon, karbondioksit, su buharı ve diğer gazlar bulunmaktadır. Havadaki su buharı hava olaylarının gerçekleşmesini sağlayan en önemli maddedir. Hava içindeki oranı düşük olsa da su buharının hava olaylarının gerçekleşmesi üzerinde çok büyük etkisi vardır. Hava durumunu etkileyen bir diğer faktör ise dünyanın güneş ışınlarını alma durumudur.
Hava olayı, dar bir bölgeyi kapsayan, kısa süreli yani günlük, haftalık, saatlik gerçekleşen ve değişkenlik gösteren atmosferik olaylara hava olayları denir. Hava tahmini ile uğraşan bilim dalına meteoroloji ve bu alanda araştırmalar yapıp hava tahmini ile uğraşan bilim insanına da meteorolog denir. Hava olaylarını buradaki kavram şeması ile kısaca özetleyecek olursak, hava olayları dar bir bölge hakkında bilgi verir. Verilen bilgiler tahminidir. Değişkenlik fazladır. Yani gün içinde birden fazla hava olayı gerçekleşebilir. Örneğin hava sabahleyin yağmurlu iken öğlen hava güneşli olabilir. Akşama doğru tekrar yağmur yağabilir. Hava olayları kısa süreli olaylardır. Hava olayları ile ilgili dikkat etmemiz gereken ifadeleri maddeler halinde sıralayacak olursak, hava olayları için güneşli, sisli, yağmurlu, rüzgarlı gibi ifadeler kullanılır. Hava olayları gün içinde değişkenlik gösterir. Hava olaylarına şu olayları örnek olarak verebiliriz. Fethiye'de yarın yağmur yağışı bekleniyor. İzmir'de yoğun sis olayından dolayı uçak seferleri aksadı. Bugün sabahleyin hava açıkken öğleden sonra ceviz büyüklüğünde dolu yağdı. Bugün hava sıcaklığı mevsim normallerinin üstünde gibi ifadeler ile hava olaylarına örnek verebiliriz. Değerli öğrencilerim, bilim insanları hava tahmini yapabilmek için rüzgar süratlerini, hava basıncı değişimlerini, günlük yağış miktarlarını, gün boyunca hava sıcaklığındaki değişimleri, nem oranlarını ölçüp karşılaştırır ve buradaki görsele benzer bir tabloya kaydederler. Bunun için farklı tipte gözlemler yaparlar. Bu gözlem çeşitleri rüzgar gözlemi, sıcaklık gözlemi, nem gözlemi, basınç gözlemi, yağış gözlemi, gökyüzü gözlemi olarak sıralayabiliriz. Şimdi bu gözlem çeşitlerini kısaca açıklayalım. İlk olarak gökyüzü gözlemini açıklayalım. Meteorologlar gökyüzünü günlük veya haftalık olarak gözlemleyip geçen günlerin hava durumlarını bir çizelgeye kaydederek şekildeki gibi bir rapor hazırlarlar. Böylelikle istatistiksel bilgiler üretilmiş olur. Rüzgar gözlemi ise rüzgarın hızını ve yönünü belirlemek için rüzgar pervaneleri yani anemometre veya rüzgar tulumları kullanılır. Anemometrede kullanılan çanakların bir dakikadaki dönme sayısına bakılarak rüzgar hızı belirlenir.
Rüzgar tulumu ise içi hava ile dolduğunda yere paralel konuma gelen ve kumaş benzeri malzemelerden üretilen araçlara biz rüzgar tulumu diyoruz. Rüzgarın hızı arttıkça tulumun yere gelen paralel konumundaki bu çizgilerdeki bölme sayısı artar. Tulumun sivri ucu rüzgarın hareket yönünü gösterir. Sıcaklık gözlemi ise günlük sıcaklık değerlerini karşılaştırmak için günün farklı vakitlerinde termometre ile sıcaklık ölçümleri yapılır. Yağış gözlemi ise bir yerleşim yerine gün içinde metrekareye düşen yağış miktarını ölçmektir. Şekildeki gibi bir düzenek ile gün içinde bir bölgeye düşen yağmur miktarı biriktirilerek yapılan bir hesaplama yöntemidir. Nem gözlemi ise bu gözlemi yapmak için kullanılan düzenek birinin ucuna pamuk sarılmış, diğeri normal olarak kullanılan iki termometreden oluşur. Pamuk sarılı termometrenin ucundan sarkan pamuk su dolu kaba bırakılarak ıslatılır. Daha sonra ıslak ve kuru termometre gölgede bir süre bekletilir. Süre sonunda termometre arasındaki sıcaklık farkına bakılır. Sıcaklık farkının az olması nem miktarının fazla olduğu anlamına gelir. Termometreler arasında sıcaklık farkı fazla ise nem miktarı az demektir. Nem hesaplamasında buradaki görselde görüldüğü gibi bir tablodan yararlanılır. Değerli öğrencilerim, şimdi nem gözlemi olayını aşağıdaki etkinlikle pekiştirelim. Arkadaş olan ve iki farklı şehirde bulunan iki öğrenci fen bilimleri dersinde hava olayları ve iklim konusu işlerken öğrendikleri nem gözlemini, deneyini bulundukları şehirde aynı anda uygulayarak nem oranı hesaplamak için uçlarında ıslak ve kuru pamuk bulunan termometreleri bulundukları ortamda gölge bir yere koyarak sıcaklık ölçümünü yapmıştır. A şehrinde bulunan öğrenci gölgedeki kuru termometrenin sıcaklığını yirmi iki santigrat derece, ıslak termometrenin sıcaklığını ise on yedi santigrat derece olarak ölçerken B şehrindeki öğrenci gölgedeki kuru termometrenin sıcaklığını on altı santigrat derece, ıslak termometrenin sıcaklığını ise on dört santigrat derece olarak ölçmüştür. Daha sonra öğrenciler termometrelerin gösterdiği değerler arasındaki farkı hesaplayarak aşağıdaki tablodan yararlanarak bulundukları bölgenin nem oranlarını hesaplamışlardır. Buna göre A ve B şehirlerindeki öğrenciler yaşadıkları şehrin nem oranı kaç olarak bulmuşlardır? Şimdi bu soruyu çözmeye başlamadan önce aşağıdaki gibi bir tablo oluşturalım ki soruda bize ne verilmiş, ne isteniyor daha net görelim. Şimdi bu tablomuza A ve B şehirlerinde ölçülen ıslak ve kuru termometre değerlerini yazarak tablomuzu doldurmaya başlayalım.
Şimdi de A ve B şehirlerinin ıslak ve kuru termometreleri arasındaki farkı hesaplayalım. A şehrindeki fark beş santigrat derece iken B şehrindeki sıcaklık farkı iki santigrat derecedir. Şimdi bu değerleri kullanarak A ve B şehirlerinin nem oranlarını bulalım. A şehrinin kuru termometredeki sıcaklık değeri yirmi iki ile yirmi beş santigrat derece arasında olduğundan bu satıra göre nem oranına bakacağız. A şehrindeki termometre arasındaki fark beş santigrat derece olduğundan bu sütundaki değere bakıyoruz. Satır ve sütundaki değerlerin kesişim noktalarındaki sayısal değer A şehrimizin nem oranı hakkında bize bilgi vermektedir. Buna göre A şehrinin nem oranı yüzde kırk beştir. B şehrimizin nem oranı bulalım şimdi de. B şehrimizin de kuru termometredeki sıcaklık değeri on beş ila yirmi santigrat derece arasında olduğundan A şehrinde olduğu gibi bu satıra göre nem oranına bakacağız. B şehrindeki termometre arasındaki fark iki santigrat derece olduğundan bu sütundaki değerlere bakacağız. Satır ve sütunun kesişim noktasındaki sayısal değere baktığımızda nem oranının yüzde yetmiş olduğunu görürüz. Değerli öğrencilerim, bu örnek sorumuzda nem gözleminin nasıl yapıldığını öğrenmiş olduk. Şimdi konumuza kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi de basınç gözlemini açıklayalım. Atmosferdeki gazların hareketi ve ağırlığı nedeniyle hem yeryüzünde hem de içinde bulunan cisimlerin birim yüzeyine uyguladıkları dik kuvvete açık hava basıncı veya atmosfer basıncı denir. Basıncı ölçen alete barometre denir. Barometreler buradaki şekillerde görüldüğü gibi sıvılı barometre ve metal barometre olarak gruplandırılır. Açık hava basıncının birimleri atmosfer basıncı yani kısaca A T M, milibar ve bar olarak sınıflandırabiliriz. Değerli öğrencilerim, basınç ile ilgili daha fazla detaya girmeyeceğiz. Üçüncü ünitemizde bu konu daha ayrıntılı olarak anlatılacaktır. Konumuza devam edecek olursak, atmosferde sıcaklık farkından dolayı alçak ve yüksek basınç alanları oluşur. Şimdi bu iki terimi açıklayalım. Alçak basınç alanı, belirli bir bölgenin üstündeki havanın normalden daha seyrek olması ile oluşturduğu basınca alçak basınç alanı denir. Sıcaklığın fazla olduğu bölgede alçak basınç alanı oluşur. Yüksek basınç alanı ise belirli bir bölgenin üstündeki havanın normalden daha fazla sıkışık olması ile oluşturduğu basınca yüksek basınç alanı denir. Sıcaklık azaldıkça yüksek basınç alanı oluşur.
Sevgili öğrencilerim, bu olayı basit şekillerle temsil edecek olursak, birinci şeklimiz normal hava yoğunluğunu temsil etsin. Bu durumda ikinci şekildeki tanecik sayısı birinci şekle göre daha seyrektir. Yani hava yoğunluğu daha az olduğu için ikinci şekil alçak basınç alanını temsil ediyor diyeceğiz. Alçak basıncın olduğu yerde sıcaklık ve nem miktarı fazladır. Üçüncü şekilde birim hacimdeki tanecik sayısının daha fazla olduğunu görmekteyiz. Birinci şekle göre tanecik sayısı daha sıkışık, yani hava yoğunluğu daha fazladır. Bu durumda üçüncü şeklimize yüksek basınç alanını temsil ediyor diyeceğiz. Yüksek basınç alanında sıcaklık ve nem miktarı az olduğu yorumunu yapacağız. Şimdi de basınç ile sıcaklık arasındaki ilişkiyi gösteren grafiğimizi çizelim. Grafikte de görüldüğü gibi sıcaklık değeri arttıkça atmosferdeki basınç değeri de ters orantılı olacak şekilde azalmaktadır. Bu iki sıcaklık değerine baktığımızda sıcaklık değeri büyük olan yerde basınç değerinin düşük olduğu görülmektedir. Değerli öğrencilerim, şimdi alçak basınç ve yüksek basınç alanlarını görseller üzerinde daha detaylı bir şekilde açıklayalım. İlk olarak yüksek basınç alanını açıklayalım. Sıcaklığın düşük olduğu bölgelerde hava soğuyarak ağırlaşır. Ağırlaşan hava yeryüzüne doğru alçalıcı hava hareketi yapar. Bunun sonucunda yeryüzünde hava yoğunluğu artacağından o bölgedeki hava basıncı artmış olur. Buna göre yüksek basınç alan özelliklerini maddeler halinde özetleyecek olursak, yüksek basınç alanında alçalıcı hava hareketi görülür. Yüksek basınç alanında sıcaklık düşüktür. Nem oranı azdır. Genellikle hava açıktır. Yani bulutlanma oranı düşüktür. Bulut oranı düşük olduğundan dolayı yağış ihtimali de düşüktür. Rüzgarın yönü merkezden çevreye doğrudur. Şimdi de alçak basınç alanını açıklayalım. Sıcaklığın yüksek olduğu bölgelerde hava ısınarak genleşir. Genleşen hava gökyüzüne doğru yükselici hava hareketi yapar. Yükselen hava hareketi soğuyarak bulutları oluşturur. Bu nedenle hava genellikle kapalı olur. Yeryüzünde hava moleküllerinin sayısının azalması sonucunda o bölgedeki hava basıncı da azalmış olur. Buna göre alçak basınç alanının özelliklerini maddeler halinde sıralayacak olursak, alçak basınç alanında yükselici hava hareketi görülür. Alçak basınç alanında sıcaklık değeri yüksektir. Nem oranı fazladır. Genellikle hava kapalıdır. Yani bulutlanma oranı yüksektir. Bulut oranı yüksek olduğundan dolayı yağış ihtimali de yüksektir. Rüzgarın yönü çevreden merkeze doğrudur.
Değerli öğrencilerim, alçak ve yüksek basınç alanları anlattık. Şimdi de rüzgar nedir ve nasıl oluşur? Şimdi bu kavramı açıklamaya çalışalım. Akışkan maddeler, yani sıvılar ve gazlar basıncın büyük olduğu yerden basıncın küçük olduğu yere doğru hareket eder. Vermiş olduğumuz bu bilgiye göre hava moleküllerinin yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru yatay yönlü hareketine rüzgar denir. Hava sıcaklığındaki değişimler ve basınç alanlarındaki değişimlerin sonucunda rüzgarlar oluşur. Soruları çözerken burada dikkat etmemiz gereken nokta rüzgarın yönü yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru olur veya rüzgarın yönü soğuk bölgeden sıcak bölgeye doğru olur. Bu iki özelliği biraz daha detaylı açıklayacak olursak. İlk olarak bölgeler arası basınç farkı arttıkça rüzgarın sürati de artar. Bölgeler arasında basınç farkı yoksa rüzgar oluşmaz. Buradaki grafiği incelediğimizde iki bölge arasında basınç farkı sıfır iken rüzgarın oluşmadığını, bölgeler arası basınç farkı arttıkça rüzgarın hızının arttığını görmekteyiz. İkinci olarak bölgeler arası sıcaklık farkı arttıkça rüzgarın sürati de artar. Bölgeler arasındaki sıcaklık farkı yoksa rüzgar oluşmaz. Rüzgar soğuk bölgeden sıcak bölgeye doğru hareket eder. Aynen basınç farkında olduğu gibi bu grafiği incelediğimizde iki bölge arasında sıcaklık farkı yoksa rüzgarın oluşmadığını, bölgeler arası sıcaklık farkı arttıkça rüzgarın hızının arttığını görmekteyiz. Değerli öğrencilerim, sorularda karşımıza gece ve gündüz vakitlerinde rüzgarların yönü ile alçak basınç alanları ve yüksek basınç alanları ile ilgili sorular gelmektedir. Şimdi bunun üzerinde duralım. Değerli öğrencilerim, rüzgarların esme süratine göre farklı isimleri vardır. Bu tabloda görüldüğü gibi rüzgarların süratine göre rüzgar çeşitlerini görmekteyiz. Bunların içinde hafif şiddetli esen rüzgarlara meltem denir. Karaların ve denizlerin farklı ısınıp farklı soğuması sonucu kara ve deniz meltemlerinin oluşmasına neden olmaktadır. Karalar ve denizler güneşten aynı miktarda ısı almalarına rağmen karalar denizlere göre daha hızlı ısınıp daha hızlı soğumaktadır.
Dolayısıyla aynı bölgede gündüzleri karalar denizlere göre daha hızlı ısınırken geceleri ise daha hızlı soğumaktadır. Bu nedenle alçak basınç alanı ile yüksek basınç alanı gece ve gündüz vakitlerinde farklılık göstermektedir. Buna bağlı olarak da rüzgarın yönü gece ve gündüz farklı olmaktadır. Şimdi bunu görsel üzerinde gösterelim. Birinci şeklimize baktığımızda gündüz vakti hem deniz hem de kara güneşten aldığı enerjiyle ısınmaktadır. Ama burada verdiğimiz bilgiye göre kara parçasının sıcaklığı denize göre daha fazla yükselir. Buna göre sahil bölgemiz daha sıcak, denizimiz ise karaya göre daha soğuktur. Bu durumda kara parçası sıcak olduğu için burada alçak basınç alanı oluşurken deniz ise soğuk olduğundan deniz üzerinde yüksek basınç alanı oluşur. Aynı zamanda kara parçası sıcak olduğu için burada nem fazla olup hava yoğunluğu azdır. Aynı zamanda kara üzerinde şekilde de görüldüğü gibi yükselici hava hareketi gözlemlenir. Deniz ise soğuk olduğundan dolayı nem miktarı karaya göre daha az olup hava yoğunluğu da fazladır. Aynı zamanda deniz üzerinde buradaki şekilde de görüldüğü gibi alçalıcı hava hareketi gözlemlenir. Rüzgar konusunu anlatırken rüzgarın yönünün yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru olur demiştik. Bu durumda rüzgar gündüz vaktinde denizden karaya doğru eser. Bu rüzgara gündüz veya deniz meltemi denir. Eğer sahilde şekilde de görüldüğü gibi bir rüzgar tulumumuz varsa yönü şekildeki gibi olmaktadır. Veya sahile bir oyuncak kayık bırakırsak kayığın hareket yönü denizden karaya doğru olur. İkinci şeklimizi inceleyecek olursak gece vakti hem deniz hem de kara soğuyacaktır. Ama kara parçasının sıcaklığı denize göre daha fazla azalır. Buna göre sahil bölgemiz daha soğuk, deniz ise karaya göre daha sıcak olur. Bu durumda geceleyin kara parçası soğuk olduğu için burada yüksek basınç alanı oluşurken deniz ise sıcak olduğundan deniz üzerinde alçak basınç alanı oluşur. Aynı zamanda kara parçası soğuk olduğu için bu bölgede nem az olup hava yoğunluğu fazladır. Aynı zamanda kara üzerinde şekilde görüldüğü gibi alçalıcı hava hareketi gözlemlenir.
Deniz üzerinde geceliğin karaya göre daha sıcak olduğundan nem miktarı karaya göre daha fazla olup hava yoğunluğu azdır. Aynı zamanda deniz üzerinde şekilde de görüldüğü gibi yükselici hava hareketi gözlemlenir. Bu durumda rüzgar akşam vakti karadan denize doğru eser. Bu rüzgara kara meltemi veya gece meltemi denir. Eğer sahilde bir rüzgar tulumumuz varsa yönü şekildeki gibi olmaktadır. Veya sahile bir oyuncak kayık bırakırsak kayığımızın yönü karadan denize doğru olur. Değerli öğrencilerim, önceki yıllarda su buharının ısı kaybetmesiyle yoğuşma, donma ve kırağılaşma gibi hal değişimlerine uğradığını öğrenmiştiniz. Atmosferdeki su buharı sıcaklık farklarına bağlı olarak hal değiştirir. Hava olayları da oluşma yerleri bakımından gökyüzüne yakın yerlerde oluşan hava olayları ve yeryüzüne yakın yerlerde oluşan hava olayları olarak ikiye ayrılır. Su buharı gökyüzüne yakın yerlerde hal değişimine uğrarsa yağmur, kar ve dolu oluşur. Eğer su buharı yeryüzüne yakın yerlerde hal değişimine uğrarsa sis, çiğ ve kırağı oluşur. Şimdi bu kavramları kısaca açıklayalım. İlk olarak gökyüzüne yakın yerlerde gerçekleşen hava olaylarını açıklayalım. Yağmur, atmosferdeki su buharının soğuk havanın etkisiyle yoğuşarak su damlacıkları şeklinde yeryüzüne inmesine yağmur denir. Kar, atmosferdeki su buharı hava sıcaklığının sıfır derecenin altına düşmesiyle buz kristallerine dönüşür. Buz kristallerin birleşmesiyle kar taneleri oluşur. Bu kar tanelerinin yeryüzüne inmesine kar yağışı denir. Dolu, atmosferdeki su buharının gökyüzünde yoğuşması sonucu oluşan su damlacıklarının soğuk havanın etkisiyle aniden donmasıyla buz topları haline gelir. Bu buz toplarının yeryüzüne inmesine dolu yağışı denir. Şimdi de yeryüzüne yakın yerde gerçekleşen hava olaylarını açıklayalım. Çiğ, yeryüzüne yakın yerlerde havadaki su buharının hava sıcaklığının azalması sonucu yeryüzündeki maddeler üzerinde yoğuşarak oluşturduğu su damlacıklarına çiğ denir. Genellikle ilkbahar ve yaz aylarında sabaha doğru hava sıcaklığının azalması sonucu sabahın erken vakitlerinde bitkiler üzerinde gözlemlediğimiz su damlacıkları çiğdir. Kırağı, yeryüzüne yakın yerlerdeki havadaki su buharının hava sıcaklığının sıfır derecenin altına düşmesiyle soğuk yerlerde sıvı hale geçmeden direkt katı hale geçmesiyle oluşan kristal tanelerine kırağı denir.
Genellikle kış aylarında gece sıcaklığın sıfırın altına düştüğünde sabahleyin dışarı çıktığımızda bitkilerin veya arabaların camlarının üzerinde gördüğümüz buzlanma şeklindeki olay kırağıdır. Sis, yeryüzüne yakın yerlerde hava sıcaklığının düşmesiyle, havadaki su buharının yoğuşmasıyla, havada asılı kalmasıyla oluşan su damlacıklarını veya buz kristallerinin oluşturduğu yüzey bulutlarına sis denir. Şimdi de hava tahminlerinin günlük yaşamı nasıl etkilediğini açıklayalım. Dersimizin başında atmosferde meydana gelen hava olaylarının günlük, haftalık ve saatlik oluşumunu, gelişimini ve değişimini nedenleriyle inceleyen bilim dalına meteoroloji ve meteoroloji alanında bilimsel faaliyetler yürüten kişilere meteorolog denir demiştik. Meteorologların buradaki görsellerde de görüldüğü gibi hava tahmin raporları hazırlayarak gerçekleşmesi muhtemel olan hava olaylarını önceden insanları bilgilendirerek günlük hayatı kolaylaştırır. Mesela çiftçiler hava tahminlerini takip ederek ekim, dikim ve ilaçlama zamanını belirler. Hava durumuna göre giyeceğimiz kıyafetleri belirleriz. Hava olaylarının nasıl olacağını bilmek özellikle şoförler, pilotlar, gemi kaptanları, balıkçılar ve çiftçiler için önemlidir. Doğru hava tahminleri insanları kötü hava şartlarına karşı uyararak can ve mal kaybının en aza inmesini sağlar. Değerli öğrencilerim, şimdiye kadar günlük hayatımızın bir parçası olan hava olaylarının temel sırlarını çözdük. Rüzgarların neden estiğini, alçak ve yüksek basıncın nasıl oluştuğunu ve hava gözlemleriyle ilgili birçok şeyi öğrendik. Bu öğrendikleriniz aslında etrafınızdaki dünyayı farklı bir gözle görmenizi sağlayacak. Ancak bu yolculuğumuz burada bitmiyor. Bir sonraki dersimizde çok daha büyük ve uzun vadeli bir sistemi, yani iklimi, iklim ile hava olayları arasındaki farkların neler olduğunu ve hepimizi yakından ilgilendiren küresel iklim değişikliği konusunu ele alacağız. Unutmayın, bilim sadece laboratuvarlarda değil, etrafımızdaki dünyayı merak ettiğimizde başlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.